Sen Sema'yla hiç konuşmadın mı?
Yok aga. Ayrı denizlere yelken açtık. O aramıyor. Ben de aramadım.
Aga, bende kadın yok, dert yok.
Zülfikar abi.
Hacan.
Misafirim var.
Ne misafiri la?
Souza vurdu, gol oldu.
Sen gelmeyince ben geleyim dedim.
Hoş geldin gülüm.
İnşallah yalandır bu Sema. İnşallah doğru değildir. Efendim,
İyi akşamlar.
ben de seni arayacaktım.
Yarın görüşebilir miyiz? Mümkünse herkes gelsin.
Gel muhakkak. Bekliyorum. Muhakkak.
Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Ne oldu ya? Birden kendini sakladın. Uzak durmaya başladın. Bir mesafe koymalar, bir soğuk davranmalar. Hani bankalar batıyordu? Borsalar iflas ediyordu.
Ne diyeyim ki şimdi sana gülüm?
Çiğdem de. Yanlış anladın de. Kafandan uyduruyorsun de. Ne dersen de. Yeter ki bir şey de Zülfikar.
Bir maç düşün mesela. Sivasspor Real Madrid. Mesela. Olmaz ya. Hadi oldu diyelim. İşte o Sivassporlu futbolcuların hepsi o maça kazanmak için çıkar. Neden biliyor musun? İnanmıştır çünkü. Çıkacak, aslan gibi topunu oynayacak, gerekirse tekmeye kafa uzatacak ama o formayı terletecek. Aslında hepsi biliyordur o maçta 5 yiyeceğini ama itiraf edemez kendine. İnanmak istemez. Hayal kurar, umut eder. Adam nasıl arasın anasını, babasını, karısını? Dua edin de 5'ten fazla yemeyelim nasıl desin? Ha? Nasıl desin?
Şimdi ne alakası var ya?
Bizim aşkımız da o maç gibi işte güzel gözlüm. Ben bu sahaya çıktığımda biliyordum 5 tane yiyeceğini. Gözüm tribünde. Manyağın biri çıkar hakeme saldırır da maç iptal edilir diye dua ediyorum. O kadar umudum yok.
Neden ama neden?
Zemin futbol oynamaya müsait değil gülüm. Ayakta durmaya çalışıyorum. Duramıyorum. Top desen kontrol edilmiyor. Bizim kabahatimiz değil Çiğdem. Altyapı eksikliği. Şartlar donesk.
Yalan söylüyorsun. Şaka yapıyorsun. Ne bileyim ya. Başka bir şey var.
Bizde yalan bir kere olur. O da çok sevmişizdir, kıyamamışızdır.
Bu kadar mı yani? Bu mu?
Bu kadarı bana yeter gülüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.